Bu motorun sesi ya, mesela benim arkadaşımda da yirmi dört modeli var. Böyle bir ses çıkmıyor ya. Bu motoru ben sıfır aldım galeriden. Acaba ne yaptılar abi? Egzozu bir şey mi taktılar? Deldiler mi? Ne yaptılar? Ses böyle çok güzel çıkıyor ya, anasını satayım ya. Bu arada herkese merhabalar agalar. Selam vermeyi unuttum, kusura bakmayın. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Şu Doblo bizi bir sollasın baba. Dur kanka, ben sana şimdi yol vereceğim. Gel kankam. Arkadaşlar abone miyiz değil miyiz buna bakalım ya, size zahmet. Bana eziyet. Vallahi o kadar emek veriyor, şey yapıyor. Bakın sizin için yollara düştük. Berduş olduk, berduş. Yollarda bir berduşum. O yüzden agalar bir aboneliği, like'ı vesaire çok görmezseniz iyi olur. Arkadaşlar bunu bahsetmek istediğim konu tam olarak nasıl tarif etsem ben de bilmiyorum ama. Ya şu Çin malı motosikletler var ya abi, onların absürt özelliklerinden bahsetmek istiyorum ya. Gerçekten de böyle bütün YouTuber'ların dilinde sanki yüzyılın icadıymış gibi pazarlanan, dünyanın en güzel motoruymuş gibi pazarlanan, belki tek ihtiyacımız oymuş gibi pazarlanan özellikler var ya şu Çin mallarında. Onlar ne mi abi? Şimdi sen önüne bak, önüne önüne. Adam önüne bakmıyor, adam telefonla oynuyor ya. Arkadaşlar Çin mallarını nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Tabii iyiler ya. Çok da şey vasat değiller abi. Çin malı Çin malı olduğunu bilerek ona dikkatli bakarsan bir nebze de olsun size şansın varsa seni üzmeyebilir. Şimdiki agalar, Çin mallarını cidden nasıl bilirsiniz? Mesela tek maşa bilirsiniz. İşte görüntü bir milyon bilirsiniz abi. Görüntüsü çok güzel. Te-, sesi çok güzel. Tasarımı harikası motorlar bilirsiniz değil mi? Teknolojik olarak böyle T F T ekranlar falan bilirsiniz. İşte ekran yansıtma olarak bilirsiniz. Ucuz olarak on iki taksit olarak bilirsiniz. Şimdi arkadaşlar işte L E D farlı, L E D sinyalli olarak bilirsiniz. Abi tek maşa. Mesela adamlar Çin malı motosiklet övüyor. Diyor ki abi tek maşa. Abi parantez içinde söyleyeceğim şu. Tek maşa da. Bu arada bu video biraz küfürlü olabilir. Haberiniz olsun. Ya sokayım tek maşasına ya. Ya şimdi o tek maşa ama. Tek maşa, o maşanın kalitesi ne baba? Ben, sen bana bundan bahset. O maşa kırılır mı? İşte o maşanın parçası nasıl? O maşa kırıldığı zaman ben onu bulabilecek miyim? Ya bundan bahset baba. Yani atıyorum çift disk. Ya kardeşim sokayım çift diskine ya. O disk bir hafta sonra paslandığı zaman sokayım çift, çift disk diskine, konuşamıyorum ben. Ya bunlardan bana ne abi? T F T ekran. Ya ben motoru yıkadıktan sonra T F T ekran çalışmadıktan sonra Allah korusun çarptığım zaman ben ekranı elli bin liraya bulduğum zaman, değil mi ya? Motor yüz bin lira, ekranı elli bin lira falan. Çin mallarında bu tür şeyler çok vardır. Sokayım T F T ekranına ya. Ya gerçekten benim ihtiyacım olan T F T ekran mı? Yoksa o ekranın sağlamlığı mı? Aa, T F T ekran değil benimki. Likit kristal. <laughs> E gayet yetiyor baba. Saat var. Yakıt tüketimi var. Kaçıncı vites oldu var. Devir var. Hız var. Tamam, bitti. Yani bu, yani ekran dediğim budur. Ben ekstra başka bir şey his istemem ki. Beklemem de.
Yani <laughs> ekran yansıtma abi, ne yapayım ekran yansıtmayı, gözünü sevdiğim ya. Yolda giderken Netflix'ten film mi izleyeceğim ben abi? Burada çok güzel görünüyoruz bu arada ya. Çok cool gözüküyoruz anasını satayım. Ya işte neymiş, navigasyon yansıtıyormuş. Abi bu koyarım buraya mesela telefon tutucu, koyarım telefonu, açarım navigasyonu. Olur biter ya. Ya bu kadar basit, anlatabiliyor muyum yani? Çözümleri çok basit. İşte mesela çok seri, çok hızlı. Abi eyvallah, çok seri, çok hızlı da o crank ne kadar dayanacak? Yani sen pırrrr diye gittiğin zaman o motor ortadan ikiye yarıldıktan sonra ne yapayım ben onu ya? Haksız mıyım? İşte farları led, sinyalleri led, işte dörtlüsü var. Arkadaşlar bunlar al, bir motor almak için geçerli sebepler değiller. Farlar istersen halojen olsun. Gidersin abi sanayiye yüz lira verirsin, ampulleri led yaparsın ya. Ya bunlar gerçekten de böyle ölümcül şeyler değil. Böyle bir motosiklet almak için aa farları ledmiş ben bunu alayım A Q diyeceğiniz özellikler değil. Dörtlü evet önemli ama olmazsa da böyle hayati bir şey değil mi? Tam önemli, dörtlü bu arada cidden çok önemli, küçümsemiyorum ama ya dörtlüsü var diye de bir motor almam ben. İşte ne bileyim ondan sonra işte yüz bin lira, sıfırı yüz elli bin lira. Abi sıfırı yüz elli bin lira ben o motoru düşürdük, düşürdükten sonra dediğim gibi ekranına sen benden otuz bin lira para isteyeceksen veya ekranı bulamayacaksam veya ben o kontağı çevirdikten sonra yüz elli bin liraya aldığım motoru ben yüz bin liraya bir ertesi gün satamayacaksam ya sokayım böyle fiyat politikasına ya. Ya gerçekten ne abi, yok işte top speed'iymiş şeymiş ya abi geçin bunları gözünü sevdiklerim. Yani özellikle bu arada bu iki yüz elli C C'ye kadar böyle düşük C C motorlar için konuşuyorum. Mesela size bu özellikleri, bu sıkıntıları hiç, belki de çoğu YouTube kanalı söylemiyor. Belki bilerek söylemiyor reklam aldığı için veyahut aklına gelmiyor, umursamıyor veya benim kadar ince düşünmüyor. <coughs> Yani anladım. O yüzden abi her zaman ama her zaman ikinci el Japon alın abi. Hem bakın çok sağlam olur. Bak altındaki motor gerçekten çok sağlam. Hiçbir kroniği yok. Sesi güzel. Sadece benlik değil baba ya. Ben çok şey haz etmedim yani. O benden dolayı. Mesela ben bunu satıp neden Forza alıyorum abi? Yani ben neden Forza alıyorum abi? Ben evli barklı adam mıyım? Hayır. Ben dede miyim aslında Forza? Hayır abi, benim tarzım bu. Ben biraz rahatlık istiyorum. Önünde cam olsun. Böyle koydum abi vites vites uğraşmayayım. Onu istiyorum. Ondan da ha ondan sonra belki satarım onu. Belki atıyorum M T yedi falan alırım ama belli olmaz yani. Veya R yedi sallıyorum mesela yani. Şu anda Forza istiyorum. Ondan dolayı. <coughs> Mesela bakın gerçi yani Çin malından özellikle iki yüz C C'ye kadar biraz uzak durmanızı tavsiye ederim. Size vaat ettiği özellikler inanın gerçekten de çok sikindirik özellikler. Böyle bir motor almak için geçerli olmayacak özellikler. İşte sanayide bir ampul değiştirerek sahip olabileceğiniz özellikler. Çok ciddi söylüyorum. Dengeyi kes, dengeyi. Motordaki dengeyi kes baba.
Ondan dolayı mesela böyle şeye çıkarsanız orta segment işte değil mi, altı yüz elli M T'ler falan var ya, böyle enduro tarzı. Ve onlara biraz Çin olabilir. Çünkü Çin mallarının şöyle bir huyu var abi. Biraz kalite, yani fiyat yükseldikçe, C C yükseldikçe kalite de artıyor. Mesela ben bunu şey yaptım biraz. Fark ettim. Gerçi mesela atıyorum bir dört yüz elli S R'la iki yüz elli S R'ın kalitesi bir değil abi şimdi yani. Anladın mı? iki yüz elli S R bana göre alınmaz ama dört yüz elli S R alınabilir bir motor abi yani. Alınmaz falan diyemem. Ha, kullanmak ister miyim? Deneyimlemek ister miyim? Tabii ki de isterim. Çevremde olsa isterim ama neden istemeyeyim. O yüzden abi Çin mallarında C C yükseldikçe kalite de artıyor. Ona dikkat edin. E insanlar neden Çin malı alıyor? Tamamen <laughs> maddi imkansızlıktan <laughs> dolayı. <coughs> Öksürdük. Maalesef abi maddi imkansızlıktan dolayı. Adam dediğim gibi yapıyor on iki taksit. Vade farklı. Adam tabii ki de Çin alacak abi. Ne alacak? Japon mı? Japon mu alacak? Alsa bile nasıl alacak? O da haklı yani, anladın mı? Herkes haklı. Ama işte kendinize atıyorum bir nakit paranız varsa gidin abi ikinci Japon alın derim. Yoksa Çin malındaki o çoğu özellik çok önemli bir şey değil, emin olabilirsiniz. Yani yok işte çift diskmiş şeymiş abi, disk, çift disk diyorsun, diskler on güne paslanıyor abi ya. Yani led ampul diyorsun, aynısını sanayide on liraya takıyorlar baba. Ya bu bir dert değil, problem değil yani. Bunlar basit şeyler. Ha bak Forza hayalim. Evet canavar, diyeceklerim bu kadar. Aklıma daha fazla gelen bir şey yok. Düşündüm düşündüm de bulamadım. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Varsa sizin de şeyiniz, fikriniz yazın baba yorumlara. Konuşalım, tartışalım. Gerçekten de abi durum, ülkenin durumu vahim ya. Yani bu kadar Çin malının merkezi haline gelmemizin tek sebebi abi ekonomi. Başka bir sebebi yok ya. Bunu siz de biliyorsunuz. İşte YouTube'un yirmi dakikalık ya YouTuber'lara verdiği yirmi dakikalık böyle videolar izliyorsunuz ya işte. İnceleme tadında reklamlar mesela. Ama inceleme diyor ama reklam mesela. Onun da tek sebebi abi şey, ekonomi baba, ekonomi. Adam parasına bakıyor. E, haks, haksız mı? Değil abi. Şimdi düşünüldüğü zaman bana da gelseler deseler ki ya işte bir tane motorumuz var Çin malı, bunun reklamını çeker misin videosunu? Al abi sana otuz lira. Derim ki çekerim ama öyle wow aman tanrım ne güzel motor, ne harika motor da demem yani, anladın mı? Adabında çekerim yani. Ne yapayım abi, ne yapayım? Siz söyleyin. Geçinmek bu kadar zorken, bu kadar problem varken ülkede hayır mı diyeceksin? E çekersin de aman tanrım hayatımda sürdüğüm en güzel motor da demezsin ya. Ustrubun da dersin ki fiyatına göre, bakın fiyatına göre iyi. Yani sonuçta verdiğin para belli, aldığın hizmet belli baba. Yani gidip de bunu bir Japon'la falan kıyaslamanın anlamı yok yani. Okey. Hadi bakalım agalar. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizlere. Görüşmek üzere. Bay bayın.